Çok seviyorsunuz.
Çok.
Anladım. Yani manevi bir değer mi yüklediniz? Bir doğum gününde falan mı alınmıştı? Ne oldu?
Hiç yok, hiç alakası yok. Sadece onu giymediğim zaman kendimi çok kötü hissediyorum. Üzerindeyken çok rahatım. Bütün özgüven böyle duygularım kabarıyor falan.
Özgüven duyguların kabarıyor.
Olmadığı zaman kötüyüm yani.
Acaba yani belli boşlukları mı dolduruyor sizin için? Hani şişme ya, hani bir eksiklik hissediyorsunuz da.
<laughs> Zeki alakası yok.
Ha?
Alakası yok. Ben
Hayır lütfen detaylara çok girmeyelim. Zayıf biri misiniz?
47 kiloyum.
47 kilosunuz. Boyunuz kaç?
Evet. 1.65.
1.65, 47 kilo zayıfsınız. Zayıfsınız siz. Anladım ben.
Evet.
Neden şişme, yelek, yani fill in the blanks der İngilizler. Boşlukları doldurun. Bununla ilgili mi? Yani şişme, daha hani iri durayım. Dolgun durayım. Radyocuyu daha fazla açık konuşturmayayım.
Zeki niye öyle diyorsun ya? Hiç öyle değil. Ben zayıf falan değilim. Gayet normalim yani.
Hayır, bilinçaltınızda ben sizin neden şişme yeleği bu kadar sevdiğinizi sanki çözdüm gibi.
Hayır. Ben zayıf değilim. 47 kiloyum.
Kız 47 kilo zayıfsınız, 1.65 boya, 47 kilo zayıfsınız.
Gayet normal.
Bakınız söylüyorum, 1.65, 12, 3. Sizin 53 kilo falan olmanız lazım. Kaç kilosunuz? 47.
47.
Kız kardeşiniz yanınızda mı ki muhtemelen bizi dinliyor? Arada bir sesini duyuyorum. Ha?
Evet. Gülmekten ölüyor hatta.
Onu alabilir miyim efendim?
Oh, peki. Bir saniye. Dilek.
Au diye bir ses geldi Dilek'ten. Evet, ablası bol bol tembihliyor Dilek'i. Dilek.
Alo.
Dilek merhaba. Ablanızın tembihlerini boş verin ve lütfen gerçekçi olun, olur mu?
Merhaba.
Olur mu?
Olur.
Tamam. Dilek, ablanız kara kuru, kara maşa kıl yumağı bir şey mi? Yani bana bunu söyler misiniz?
Ama şu an yanımda, ben bunu söylersem beni odadan atar.
Evet, evet de, evet demen yeterli. Evet mi? Ya da evet, anladım.
Evet.
Tamam. Çok teşekkür. Yani şişme yeleğin için kullandığını anlamaya çalışıyorum da haklıyım galiba, değil mi?
Evet, haklısınız.
Evet, tamam.
O yüzden aldım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Yani şişik <laughs> dursun. Evet, tamam. Peki alayım ben. Alo.
Efendim?
Tamam efendim, ben gereken yanıtı aldım. Şişik yeleğinizi önümüzdeki günlerde de giymeye devam edebilirsiniz.
Ya aşk olsun Zeki ya.
Hatta bir şişik yelek de ben alabilirim size isterseniz. Şişik.
Yok, bir tanesi var, yetiyor şu an. O benim üzerimde kalsın.
O şiş. Anladım efendim. Şişik montlar da var. Onları da tavsiye ederim size. Onlar da Şişiktir yani, evet, şişik montlar. Peki. Çok teşekkür.
Şişik değil Zeki, şişme Zeki, şişme şişme, şişik değil.
Şişik şişik. Tamam ama yani şişik de diyebiliriz biz ona. Yani şişik duruyor.
Şişme şişme.
Şişik. Peki şişme. Peki.
Şişme. Evet şişme.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Yani takviye olarak şişik mont kullanıldığını ilk kez duyuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yani başka şeyler biliyorum ama şişik mont takviyesini ilk kez duyuyorum Gökçe.
Zeki şişik mont değil, şişme yelek. Ayrıca ben onu zayıf olduğum için kullanmıyorum.
Hayır, seninki şişik mont. Seninki şişik mont. Takviye olsun diye kullanıyorsun. Evet, peki.
Hayır, zayıf olduğum için kullanmıyorum onu.
Evet, evet şişik seninki. Peki, ay, şişik değil yani şişik olsun diye. Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz Şişik Gökçe.
Şişme yelek, şişik değil. Ben teşekkür ederim.
Yanaklarından mıncırıyoruz. Haydi görüşürüz Şişik. İyi geceler. Baş baş.
İyi geceler.
Evet.